Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte ben bugün size Wolverine hakkında bilinmeyenleri göstereceğim arkadaşlar. Hemen şimdi başlayalım. Wolverine, Marvel Comics tarafından yaratılmış, yayınlanan çizgi romanlarda süper kahraman olarak belirlenen bir kurgusal karakterdir. Marvel dünyasında birçok çizgi roman bulunmuştur. Başlı, başlıca X-Men, New Avengers, Incredible Hulk, Secret Defenders, Alpha Flight, Weapon X, Hydra, Shield gibi grup çizgi romanlarda yer almıştır. Özellikleri: Bir mutant olan Wolverine hayvan, hayvani his ve reflekslere, ayrıca kendini iyileştirme özelliğine, hayatta kalma özelliği de denebilir, sahiptir. Bu sayede alabileceği tüm yaraları, yaraları kendiliğinden iyileşir ve normal bir insana göre de daha çok daha ona göre daha geç yaşlanır. Wolverine ilk olarak The Incredible Hulk yüz sekseninci sayısında Haziran bin dokuz yüz yetmiş dörtte bir sonraki bölümde sahne alacak konu karakter olarak tanıtılmıştır. Yazarlığı Len Wein, illüstrasyonu devam ediyorum. İllüstrasyonu Herb Trimpe tarafından yapılmıştır. Wolverine yaratıcılığı Len Wein Logan'ı Wolverine'in kökeni. Wolverine yaratıcılığı Len Wein Logan'ı mutantlanmış bir buz porsuğu. Wolverine İngilizce manası buz porsuğudur. Olarak tasarlamıştır. Sebebi ise yüksek evrimde evrimleşmiş insan olmasıdır. iki bin bir yılında çizilen Origin isimli mini seride Wolverine geçmişi on dokuzuncu yüzyıla dayanıldı. Alberta, Kanada'da başlayan hikayeye göre James Howlett Wolverine, Elizabeth Howlett kapıcı Thomas Logan ile olan yasak aşkından doğar. Evet arkadaşlar, e, son olarak ekstra bölümüne geçeyim. E, Wolverine e, aslında adı Logan değildir. Logan babasının ismidir. Babasını öldürmüş, öldürmüştür ve e, onu künyesinde gelince geçmişi hakkında hiçbir şey hatırlamıyordu. O yüzden künyesinde de onu bastırmıştır. Adını bu Logan olarak artık herkes Logan olarak biliyor. Evet arkadaşlar, Bilinmeyenler serisinde bu kadar. Bay bay.